Merhaba, merhaba benim bir tanelerim, merhaba canlarım. Yeni bir günden kucak dolusu sımsıcak sevgilerimi gönderiyorum canlarım. Durmak yok, durmak yok kuzularım. Kuzularım dün yoktum, bir yirmi dört saat değildi toplamı, çiçeklerim yerlere yatmış. Sabahtan beri üç dört kere suladım ayağa kalksınlar diye. Bazısı daha da kötü olmuş. Sararanlar olmuş. Biliyorum yani Adana'nın sıcağında bakın sararanlar. Şunlar yine kendini korumuş. Biraz bunlar dikti. Ama çoğu sabahtan beri uğraşıyorum bir tanelerim. Canlarım ben hemen işime başladım bir tanelerim. Soğukluklarımı, semizotlarımı başladım toplamaya. Fazla vakit kaybolmasın diye. Çünkü bunları toplayacağım artık canlarım. Börek yapayım diyordum ama böreğe yetmeyecek. Onun için ben de en güzel bu havada ne gider dedim. Mis gibi semizotu yemeği yapacağım bir tanelerim. Bakın canlarım bakın. Çıtır çıtır, bu kadar taze olmaz. Yani ben biber ektim, biberin üç katı büyüdü bunlar. Biz de değerlendirelim. Yani kıyamıyorum çünkü kökünden sökmeye kıyamıyorum. Yine olsun. Yine bir şeyler yaparız, salata yaparız misler gibi. Pazardan alıp hormonlusunu yapana kadar bunlar doğal semizotu canlarım. Canlarım, güneş çok fena. Aslında beni etkilemez de dünden çok yorgunum bir tanelerim. Biliyorsunuz dün çok mutlu günümdü. Bir tanecik yeğenim evlendi. Allah'ım ömür boyu mutluluklar versin. Hepinizin iyili dilekler için çok çok teşekkür ederim canlarım. Ateşimi yakmıştım ama ateşim bak dedim ki kalkmayın bir daha. Nasılsınız bir tanelerim, nasılsınız? Canlarım ben nasıl olsun? beş saat gidiş, beş saat geliş. Çocuk da olduğu için arabada yavaş sürmek zorundaydı enişte. Zaten biri de hiç susmuyordu kurban olduğum. Ah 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 ah. Ne diller döksek susturamadık.
on saat yolda canlarım. Bir de annemi merak et, durduramamışlar. Durmuyor annem canlarım, alışmış artık. Yani bir yaştan sonra ne alıştıysa artık istemiyor. En sevdiği çocuğu da olsa, tabii ki en sevdiği çocuğu diye bir şey yok derler ama çok severdi yani erkek kardeşim, aşırı severdi, ilgisi vardı. Durduramamışlar bir tanelerim. elli altmış kere beni aradılar. Bir huzur bulamadım. Korkuyorum bu sefer de. Annem üzüldü mü hasta oluyor çünkü. Ama bu da beni üzmese iyi olurdu. Yan dedim şöyle kendime bakın canlarım, gölge şöyle bir yer yaptım. Şurada misler gibi sohbet ede ede. Kız kardeşcağızım, canım ablam. Bak tüpçüler şey vermiş. Saklamış hemen bir tane mal dedi. Senin elin yanmasın böyle uzatıyorsun dedi. Çakmağımı ne güzel yapacağım ama bir yine mübarek çok güzel bir rüzgar var, söndürüyor. Güzel yaktım canlarım. Oturdum. Oturdum. Yani bu mübarek öttü öttü, nasıl bir rüzgar. Ben bunu yakana kadar on on beş dakika geçer. Hemencik bir şey yapayım canlarım. Durdurayım. Semizotlarımı yıkadım canlarım. dört beş su hepsini çiçeklerime döktüm. Bakın canlarım, köyden mısır gelmiş. Mısır aldım. Belki yerine de dedim mısırı korum. Annem sever, oğlum da çok sever. Şöyle canlarım, malzemelerimi de hazırladım. Domatesimi doğradım, bulgurumu yıkadım. Soğanımı doğradım. Semizotu yemeği yapacağım canlarım. Bir canım istedi, bir canım istedi. İçim yanıyor, ağır bir yemek falan istemiyor canım. Ben şu ateşimi hemen bir yakayım bir tanelerim. Canlarım vakit geçmesin dedim. Ateşimi yakıverdim. Umarım güzel gözüküyordur bir tanelerim. Hemen böyle bugün dedim gölgede oturalım şöyle karşılıklı yemeğimi. Güneş çok fena canlarım. Aslında dünden de yorgun olunca şu küçük tenceremde yapacağım. Zaten semizotum da fazla. Gel al oğlum, al. Al Tommy. Ah ah.
Her şeylerimi yanıma getirdim canlarım. Şöyle kolay kolay ya üzülüyorsunuz sonra yoruluyorsun. Sıcakta yanıyorsun diyor. Canlarım benim. Allah'ım razı olsun hepinizden. Hepinizden yürek dolusu, yürek dolusu selamlar, sevgiler canlarım. Anlatamıyorum yani gerçekten sevgimi yine de anlatamıyorum diye umuyorum. Şöyle yemeğim az olacağı için çok az bir yağ koyacağım. Canım bunu çok istedi. Birkaç yerde de gördüm. Sen de böyle dedim, küçük ocağımı yapayım. Arkasından da mısırımı getireyim, hemen üstüne koyayım. Bu kenarda kaynasın canlarım. Soğanımı bir tane orta boy demeyeyim. Biraz iriye yakın bir soğanım var. Bu güzelce böyle kavrulsun bir tanelerim. Siz neyini seversiniz semizotunun? Yani semizotu çok faydalı, çok değerli bir gıda. Öyle bahçe, tarla dediğinde zaten her tarafında yetişiyor sulanan yerlerde. Yani üç beş çiçeğiniz olsun dibinde bile yani yeter. Yeter yani. Yani çoğunu çekmek zorunda kalıyorum canlarım. Çekmek istemiyorum ama ne biberlerimi büyütüyor. Biber bu kadarcık kalıyor. Semizotu olmuş bu kadar. Bu da çok az bir şey yakıyor ama canlarım hemen pişirmeye başlıyor. İşte canlarım güzel bir gündü. Çok yani mutluyduk. Allah'ımıza binlerce şükür. İşleri nedeniyle çekemedim. Ama paylaşayım dedim yine de, öyle geriden de olsa bir ortamı çekeyim dedim canlarım. Çok duygulandık. Daha doğrusu giderken daha kız kardeşimi de aldık canlarım. Okul okuyor ya kız kardeşim. O da Kayseri tarafındaydı. Kız kardeşimi de aldık. Ondan da çok kısa bir görüştük işte. Hem gidip aldık, gidiş dönüş evine bıraktık. İlk defa evini gördüm. Yalvarıyor ki kalın diye. Gece yarısına kaldık. Hava çok şey oldu ama annem bir devamlı arattırıyor. O ayrı mesele. Yeğenim hiç dur, yeğenimin çocuğu hiç durmuyor, ayrı mesele. Ya dedi bak okulum bitecek, bir kerecik evimi görmediniz dedi. Bir gece kalalım şurada huzur. Ah canlarım, ah insan istediği her şeyi yapamıyor. O yalvardıkça benim içimin yağları eridi ama annemi mi düşüneyim? Çocuk hiç durmuyor eve gidelim diye. Canlarım buzlu suyum, bir pazara kadar gittim geldim. Şapkamı giydim, üstüme şeylerimi giydim. Allah'ım geldim geleli buzlu su içiyorum canlarım.
Buzlu olmazsa şuraya koy, bir dakika sonra içemezsin. Soğanım kendi kendine kavruluyor bir tanelerim. Soğukluğum doğradım. Bakın canlarım, bakın çiçeğimin dibinden. O arada doğradım, elim belki bir şeye değer diye elimi yıkadım. Semizotumu da do soğukluk diyoruz ya, alışmış dilim. Taptaze canlarım. Hepsini. Yani çok da seviyorum salatasını. Ya kıyamıyor insanın kendi malı gibisi yok canlarım, yok. Çekmem gerekiyor, çekemiyorum. Yine de diplerini hep bıraktım. Çünkü salatasını çok seviyorum. Cacığını da çok seviyoruz. Yaparız ara ara ne denk gelirse. Bugün böyle denk geldi. Çok canım istedi bunu. Elime de bir bez almamışım. Şöyle arada bir bakayım dedim koy. Yere oturduğumda da böyle canlarım kalkmak. Kalkmak sorun. Şöyle hemen alıyorum, kusura bakmayın bir tanelerim. Çıkın çıkın gelin canlarım. Şöyle incirin kenarında, böyle gölgesinde. Erken olursa burası güzel. Ayağımı da toplayayım. Erken olmazsa, geç olursa zaten gölge düştü mü serin. Ayağımı ne yapacağımı şaştım bir tanelerim. Bükülmü? Heh. Şimdi ben buna bir tane şey atayım. Sönmesin. Dedim. Şimdi niye yandın güneşte derler, üzülürler dedim. Bugün de yorgunum. Aklıma hemen bu ocağım geldi. Yanıyor. Üstünü örttüğünü, bunun modeli bu canlarım. Tabii ki bunu dibinde durdurmuyorsun. Biraz geriye koyarsın. Yemeğini korsun. üç beş tane kömürle kemikli eti haşlar canlarım bu. Bakma sen, ben kömür atmıyorum. Kozalaktan falan atıyorum. Artık soğanım kavruldu canlarım. Şöyle çok az bir biber salçam var. Bir kasede dolusu domatesim var. Bunu da koyayım. Misler gibi koktu. Bir de kozalak ya canlarım. Daha da güzel kokudu. Aslında kozalakla yemeğin sonunda iki tane atacaksın. Kozalağın kokusu sinecek. Bugün canlarım sabah kalktım dedim. Oğluma da dedim, anneme dedim, soğanlı yumurta yapayım mı dedim. Yumurtaya baktım az, dört tane. Bir sade yapsam yetmeyecek. Soğanlı yumurta yapayım mı dedim. Yap dediler. Oley dedi oğlum, yap.
Dama çıkamadım tabii sabah. Her tarafım şişmiş yolculuktan, bacaklarım falan hareket edemiyorum o an sabahın. Soğanlı yumurta yaptım. Öyle özendim, öyle özendim canlarım. Damdakinin iki kat özendim. Yarısını yemediler. Oğlum dedi ki asla bu o soğanlı yumurtadan değil dedi. Dedim oğlum çıkamadım dama erkenden dedim. Annem bile diyor ki bu diyor. Anneme de o zaman ben ayırmıştım. O bile diyor ki anneciğim hani aklı unutuyor diye diyorum. Hani o bile derken şey için değil. Her şeyi unuttuğu için. Yok diyor bu aynısı değil diyor. Ya soğanlı yumurta elimde patladı. Kendim yemek zorunda kaldım. Ben de yani pek beğenemedim. Demek ki şu odun ateşi var ya. Yani insanı doğal hayattan niye acaba soyutlamışlar? Herkes soyutlanmayabilirdi yani. Ah, mis gibi domatesim de pişiyor bir tanelerim. Domatesim pişti ya. Pişmeyecek zaten fazla. Hepsi birlikte pişecek. Çünkü hepsi hassas. Semizotlarımı canlarım bakın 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 bakın. Hemen koyuyorum bir tanelerim. Hemen koyuyorum çünkü bunlar çok kısa sürede pişecek. Kıyamıyorum canlarım, bir tanesi gitsin istemiyorum. Bazısı da, bazısı da altta tüm kalmış. Şimdi böyle bulgurumu da yıkadım. Hemen şişmiş canlarım, yıkadım. Adana'nın sıcağını görün işte. Bir kase olmuş. Az bir şey koyacaktım ama inşallah koyu olmaz ama zaten ben bunu daha çok pilav gibi de çok seviyorum. Çok az da bir su damlatmam gerekiyor pişebilmesi için. Birazcık bir su getireceğim canlarım. Neyse ki şundan hemen getiriyorum. Hemen bir tanelerim. Gözüküyordur umarım canlarım. Şöyle bir kasede su koydum. Bunları az bir şey de tuzunu atıp bunları şöyle gönlümden kaldırayım canlarım. İnşallah güzel çekiyordur bir tanelerim. Bazen siyah çekiyor. Moralim bozuluyor.
Heh, sen burada piş. Mısırları da aldım canlarım. Şöyle. Misler gibi can. Geldi mi bir tanelerim kokusu geldi mi? Şimdi bunu sorsam annem de oğlum da mangalda ister. Ama sormayacağım. Niye diyeceksiniz? Çok sıcak çünkü. Zaten dünden de çok yorgun. Kaynatayım mis gibi yiyeyim, bir daha ya da mangalda yaparım canlarım. Hem de çekim yaparım. Amca yeni getirmiş. Çuvalları yeni açtı. Azzallah şifası. Çoğu yerde on tanesi on milyondu canlarım ama soyuk ve kurumuş. Bu taze yeni gelmiş. Kendim seçtim, mis gibi el değmemiş. Yedi ta altı tanesi on milyon. Evet altı. Altı tanesi on milyon.
Efendim oğlum. Oğlum biberlerimi çekiyorum. Takipçilerime göstereceğim canlarım, bakın bakın. Görülüyor mu canlarım? Allah'ım ışıktan o kadar. Bamyeme bakalım. Canlarım süsberi diyordum ama bu bu bayağı köy biberi çıkmış. Bakacağız artık şansımıza, kısmetimize ne çıkarsa bir tanelerim benim. Fasulyelerime bakıyorum. Demek ki fasulye falan da var. Ben biberi hiç görmedim. Kocaman olmuş. Bakın şuradan şöyle çekiyorum. Daha güzel gözükecek. Tenceremi almamışım. Şimdi yemeğim pişer. Gider tenceremi korum, ateşim yanmışken mısırım pişsin.
Yani yerim çok güzel canlarım. Şu an nefis, mis mis. Bir çay getiren olsa <laughs> diyeceğim ama ayıp olacak. Hiç halim yok. Mısırımı önce yaparım, çayımı önce yaparım diye canlarım kafamda kuruyorum, kuruyorum. Yerim zaten hazır. Yemeğim var. Yiyen yer, yemeyen. Bunu zaten annemle ikimiz yeriz. Bunu annemle ikimiz yeriz canlarım. Şöyle misler gibi koku geldi, geldi bir tanelerim geldi. Şöyle az bir şey tadına bakayım. Zaten bunun da çok pişmemesi gerekiyor. Artık de, pilav gibi demlenecek. Kapatacağım. Oh, oh. Oh. Koktu, koktu. Misler gibi koktu canlarım, koktu. Şöyle yapayım. Oradan da gözüküyor mu şimdi? Üzülüyorum gözükmeyince de. Şöyle alacağım, kusura bakmayın bir tanelerim. Kalk otur, ayıp oluyor. Kalkıp oturmam biraz sorunlu olduğu için. Şöyle canlarım. Yemeğim misler gibi oldu bir tanelerim. Hemen tenceremi de indirip üstünü kapatacağım. Şöyle bir tadına bakayım. Kıpratmadan. Aslında ben şuraya çıkayım, çok zorlanıyorum. Hani kalkıp oturmasam iyi de. Kalkıp oturunca siz şöyle durun. Şöyle yanıma alayım yemeğimi. Bir tadına bakayım bir tanelerim. Mis mis geldi mi kuzularım? Bakın bakın, iri iri doğradım. Bir severim. İri iri. Allah. Allah'ım böyle bir tat vermiş de. Yememek de günah, biraz günah canlarım. Müthiş. Ben bunun üstüne artık yemeğimi indireyim. Şöyle indirdim bir tanelerim. Herhalde her şeye gö- bakın közlerime bakın hala. Yakına getiremiyorum bir tanelerim. Nasıl bir sıcaklık veriyor. Yani müthiş bir sıcaklığı var. Beş tane küçücük kozalak alt üstü. İşte bugünlük bu kadar bir tanelerim.
Yeni görenler olursa kanalımı tesadüf eseri günde geliyor Allah'ıma binlerce şükür. Bir, iki, bazen hiç olmuyor. Bazen iki, üç tane. Çok çok mutlu oluyorum canlarım. Çok çok. Bir tanesi bin tane değerinde. Her zaman diyorum bunu, asla dilimle söylemiyorum. Kalbimle söylüyorum canlarım. Ne demiştik? Damlaya damlaya göl olur. Biz azimle, azimle çabalayacağım. Yılmayacağım. Allah izin verdiği sürece kurban olduğum Allah'ım. Bugünlük bu kadar bir tanelerim. Yemeğimi yaptım. Şimdi şurada serin yerde birazcık yerim. Anneme götürürüm biraz da. Hala düşünmekteyim bir tanelerim. Çayımı mı önce yapayım? Mısır uzun sürer. Bence çayımı önce yapayım. Ben şurada serinlikte, tam zaten bu taraflar serin de bu taraf güneş ama bura bakın canlarım, bakın buz gibi burası. Buz gibi, hiç güneş yok yani şu an burada. Çayımı içerken karşıma da o mısırımı şuraya koyayım. Koka koka mis gibi koklayaraktan mısır pişsin yani. Hepinize en güzel günler, geceler, akşamlar dilerim canlarım. Hep mutlu olun. Sevdiklerinizle bir ömür mutlu olun canlarım. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla, sıhhatle kalın canlarım.